Bir sabah değişecek diyeydi bunca direnişim. Dünden hüzün barındırmayan o günedir hasretim. Şimdi o günü hatırlayamayacak kadar eskidim. Yeniden diye başlarken umutlarımdan eksildim. Kalp kırıklığı değil bu hale getiren, düşsel kırıklık değil beni böyle süründüren. Yalnızlık bir başıma kalmadan böyle, topyekün beni isyana sürükleyen. Mevsim olup sonbahar gibi dökülemedim. Bahar gelince yeniden yeşeremedim. Ne Ocak ne Şubat en soğuk gün. Ağustos ortasında ben az titremedim. Bildiğim yolu çokça yanlış gittim. Eskimiş adresleri hala mesken bildim. Bedenim bile benim değilmişçesine bazen cebimdeki elimi elden zannettim. Perdemi çekince bile gördüğüm duvarlar, penceremden içeri çiçek girecek diye umduğum yarınlar. Duyduğum ses benimki, gördüğümse sadece beni gösteren aynalar. Yalnızlık bu değilse nedir? Söyleyin dostlar.